Ne söyleyeceksin? Yani anlat, yani bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama burası çok sıcak bir şehir. Belki ondan, bilmiyorum. Yani ciddiye almıyorlar o ölümleri, o acılar geçti gitti zannediliyor ama geçmedi. Çok sıcak diyorlar. Bir şey olmaz diyorlar. Gerekçeler bunlar.
Gayet iyi bir karar ancak maskelerin hepsi birdir. Mesela ben bu maskeyi bile zar zor kullanıyorum. Ki bunun daha gevşeği de var yani burnuma yapışmıyor mesela. Bunun tek avantajı yıkanabiliyor olması. O yüzden standart maskelerin olması daha iyi olur bence. Mesela sizin burnunuzdaki gayet iyi. Allah onlar hijyene uymuyorlar, sadece kanunu kandırıyorlar. Semtte de pek göremiyorum yani. Herkes takıyor çok şükür. Ama dediğim gibi ne kadarı kendisini kandırıyor, ne kadarı gerçekten hijyenik bilemem.
Pardon, kısa bir röportaj yapabilir miyiz denetimlerle alakalı? Hemen çok kısa.
Ya arkadaşlar şu an biz istemiyoruz ama. Demin yaptık zaten.
Maskeyi polisi gördükten sonra taktınız. Neler söyleyeceksiniz?
Onu deyince hiç durmaz. Maskemizi burun kısmımızda kapatalım maskeyi. Maskeniz yanınızda mı? Tamam, takalım maskesi. Burun kısmıyla birlikte kapatalım. Bunu da birlikte kapatalım.
Evet.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüs salgınıyla mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete
Alo. De olsa dikkat edelim.
Evet, tamam.
Burun kısmına kadar. Dışarıda da maske takma bilginiz vardı değil mi?
Ne zamandan bahsediyoruz?
Ya oldu. Yani bu haftadan itibaren İzmir'de de Valiliğin açıklaması da var aynen.
Valiliğin açıklaması var.
Haberlerde falan.
Yeni bir haberde haberim yok.
Şu an 900 TL cezası var. Maalesef.
Bir o eksikti zaten. Hadi bakalım.
Gördün mü?
Burun kısmına kadar kapatırsak.